Bugün sizlerle birlikte bomba modu oynuyoruz. Başlıyoruz. Şimdi ilk böyle bir TNT yani bomb attık. Ne oldu? Patladı mı? Ha. He, bu kırmızı. Bunu atalım. Bunlar çok kötüymüş. Heh, patlattı. Bak bu biraz güzelmiş. Bence bu biraz güzel. Sen nesin kanka? Bu ne? Bu ne? O neydi? Çok korkunç. Her şeyi içeri çekiyordu ama ya bir tane toprak kırdı ama bak bu biraz tatmin etti. Tamam. Ne oldu? Bekliyoruz. Ne oldu? Ne olacak? Bekliyoruz. Bir şey olmadı. Atalım. Sis bombasına benziyor. Aha. Neden burada duruyor? Sis bombasıymış. Kör oldum. Sis bombası. Hiç sevmem sis bombalarını. Gözüm kör oldu. Heh. Şimdi bu ne? Elimde patladı. Neyse. Ne oldu? Yok oldu. Oo, mide bulantısı da veriyor bu. Bu biraz kötüymüş. Ya arkadaşlar anlarsınız, bu ikisi kör ediciler. Sis bombası. Şunları alalım. Bunlar sona kalsın. Uuu, arkadaşlar bunu denedim modu. Bunlar en güçlü. Bitti bile. Arkadaşlar yanlışlıkla bir şey yaptım. Neyse bu. Neyse <laughs> bir şey olmaz. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ne yapmışız tamam. <laughs> Neyse tamam, devam edelim. Şimdi yeşili atıyoruz. Bak bunlar işte güçlüler. Bunu atıyoruz. Bu neymiş mavi? Çok güçlü. Kırmızı. Eh ya kırmızı da eh yani. Çok da bir şey değil. Oo. İşte mor biraz daha güçlü olabilir dedim. Uuu, mavi gibi mi? Maviye benziyor değil mi? İkisi de aynı gibi. No. Yok ya, mavi daha güçlü. Burada mavi en güçlü çıktı.
Şimdi bu iki eşyayı deniyoruz. Bunları ben de anlamadım ama değişik bir görünüme sahipler. Fırlatacağım. Aa, bu ne lan? Uçtu. Patlattı. Ne yaptı? Ha bak. Bak bu da bir hani diğer sis bombalarından biraz daha iyi olabilirdi yani. Mesela yani. Şimdi kürek atalım. Kürek atalım. Kürek! Nereye gittin kürek? Kürek çok kötüymüş. Ama yine sis bombalarından daha iyi. İşte geldik bizim mevzuya. Bak 8x var. 4x dur. Normal 2x, 4x, 8x var arkadaşlar. Dur şunu yer değiştireyim. Kankalar şimdi atıyoruz. İlk no, 2x dur. İlk normal TNT gücündeki. Patla. Patladım. Tamam güzel. Sıkıştım. Tamam. 2x atalım. Biraz. Oo. Bak 2x'de biraz güzel. 8'e atalım dur. He 4'e atalım 8. Dur. Korkuyorum. Oh. Ya böyle yukarıdan atalım çünkü biraz büyüklüğünü. 8x acaba mavi mi olacak? Hani bazuka denedik ya. Onlar bazukaydı. He illa attım. Allah evet. Çok bazuka var ya, şu mavi bazukaya çok benziyor. Şuna biraz çok benziyor ya. Mavi bazuka neredeydi? Ha, burası mavi bak. İşte modumuz böyleydi arkadaşlar. Diğer ki mod videolarımız için abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.